Herkese tekrar merhabalar. Saat 17.32. Evet. Yaklaşık 2 saat önce yapmış olduğumuz yorumumuzda dolar TL'de bugün özellikle 3.11.50 üzerinde kalıyor. Kalması önemli demiştik. Bu hareketin arkasından büyük ihtimalle ilk adımda 3.12 10, 3.12.50 bölgesine hızlı bir şekilde bir tepki olabilir demiştik. Hatta gün sonuna kadar 3.13'ü görebiliriz demiştik. Nereye geldi? Görüldüğü üzere 3.12.36. Yani tablomuzda 3.12.50 bölgesine ulaşılmış durumda. Şimdi 3.11.50 artık önemli. Destek günün ilerleyen saatlerinde 3.13.30, 3.13, 3.13.30, 3.13.80 ihtimali bile var diyoruz. Tabi bu akşam FED var. Sonuç itibariyle FED'in buradaki açıklaması faiz arttırımı ihtimalini düşünecek olursak bu ihtimal bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde doların güçlenmesine neden oluyor. Ve şu an itibariyle baktığımızda saat 17.33 3.12.30 tekrar yukarı deneme isteği içinde olduğunu görüyoruz. Haftalıklarda da daha önce bahsetmiş olduğumuz 3.11 üzerindeki her hareketlikte 3.14.80'e 3.14.50'ye kadar gidebilecek bir hareketten bahsetmiştik. Şu an için o isteğin devam ettiğini burada net olarak söyleyebiliriz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.